Yeni müfredata uygun içerikler üretmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda beşinci sınıf basamak değeri ve sayı değeri ile alakalı etkinlikler yapacağız. P D F dosyasını ragıp şahin nokta com nokta tr'den ya da açıklama kısmındaki Drive linkinden ücretsiz şekilde indirebilirsiniz. Hazırsanız dördüncü sınıf bilgileriyle başlayalım. Bölükler ve basamaklar bir önceki dersimizde, bir önceki videomuzda yapmıştık. Şimdi bu basamakları tekrar bir hatırlayalım. Birler bölüğünün basamak isimleri en sağdan itibaren en sağdaki basamaklar bölükle aynı ismi taşır demiştik. Birler basamağı. İkincisi on katı onlar basamağı. Üçüncüsü de bunun on katı. on kere on yüz. Yani burası da yüzler basamağı olacak. Binler bölüğüne geldiğimiz zaman en sağdaki bölüğün ismiyle aynı, yani binler basamağı. İkinci sıradaki bunun on katı on binler basamağı. Üçüncü sıradaki de yüz binler basamağı. Her bölükte bu şekildedir. En sağdaki bölüğün ismidir. Ortadaki on, soldaki de yüz şeklinde bölüğün ismine eklenebilir. Yüz binler, on binler, binler şeklinde. Milyonlara geldiğimizde milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar diyeceğiz. Peki bilgi ne söylüyor bize? Bilgi basamak değeri, sayı değeri basamaktaki rakamın kendisidir. Sayı değeri basamaktaki rakamın kendisidir. Basamak değeri ise basamaktaki rakamın basamağa ismini veren sayı ile çarpımıdır. Buna göre etkinliği yapalım şimdi. Verilen doğal sayıların basamaklarını, basamaklarındaki rakamların sayı değerlerini ve basamak değerlerini yazınız. En sağdakinden başlayalım. Bu basamağın adı birler basamağıydı. Sayı değeri bu rakamın kendisiydi. Yani yedi. Basamak değeri ise birler basamağı olduğu için yedi rakamını bir ile çarpıyoruz ve bulduğumuz cevap basamak değeri oluyor yedi. İkinci basamağımızın adı onlar basamağı. Sayı değeri bu rakamın kendisi, yani altı. Onlar basamağı olduğu için basamak değerini altı çarpı on ile buluyoruz. Yani altmış. Bir sonraki basamağımız ikinin bulunduğu rakam, e, basamak yüzler basamağı. Sayı değeri rakamın kendisi, yani iki. Basamak değeri ise iki ile yüzler basamağı olduğu için yüzün çarpımı iki çarpı yüz, yani iki yüz oluyor. Binler bölüğündeki rakamlara geçtiğimizde en sağdaki rakam dört. Basamağın adı binler basamağı. Sayı değeri rakamın kendisi dedik, yani dört.
Binler basamağında olduğu için basamak değerini dört çarpı bin ile hesaplıyoruz. dört çarpı bin, dört bin. Bir sonraki basamağımız sıfırın olduğu basamak on binler basamağı. on binler basamağı. Basamaktaki rakam sıfır. Sayı değeri sıfır. Basamak değeri on bin ile sıfırın çarpımı olacak. Sıfırla neyi çarparsanız çarpın sonuç sıfır olduğundan dolayı basamak değeri de sıfır oluyor. Sıfırın hangi basamakta olduğunun önemi yoktur. Sayı değeri de basamak değeri de her zaman sıfır çıkar. Geldik beş rakamının bulunduğu basamağa. Bu basamak yüz binler basamağı. Yüz binler basamağı. Bu basamaktaki rakam beş. Sayı değeri rakamın kendisidir. Yani beştir. Basamak değeri ise beş ile, yani bu rakam ile basamağa isim veren sayı yüz bin çarpımı olacak. yüz bini bu şekilde yazdık. beş ile yüz binin çarpımı da beş yüz bin olur. beş rakamının basamak değerini de beş yüz bin olarak bulduk. Geçelim ikinci sayfaya. İkinci sayfada milyonlar ve milyarları öğrendiğimiz için daha bir büyük, daha büyük bir sayının basamak değerlerini, sayı değerlerini hesaplamaya çalışacağız birlikte. Sayımız birler, binler, milyonlar, milyarlar. üç yüz dört milyar, iki yüz yetmiş bir milyon, altı yüz seksen dokuz bin dört yüz üç. Sayıların okunması ve yazmasıyla alakalı P D F dosyasını geçen dersimizde yayınlamıştım. Videonun altından ulaşabilirsiniz. Basamak adı, sayı değeri, basamak değeri tek tek bulacağız. Önce basamak isimlerini yazalım isterseniz bu sefer. Burası birler basamağı, burası onlar basamağı, burası yüzler basamağı oluyor. Burası binler bölüğüne geçtiğimiz için binler basamağı, on katı on binler basamağı ve yüz binler basamağı olarak isimlendirildi. Milyonlar bölüğüne geçtik. Dolayısıyla bu basamağımızın adı milyonlar basamağı. Bu basamağımızın adı on milyonlar basamağı.
Bu basamağımızın adı da yüz milyonlar basamağı olacak. Milyarlar bölüğüne geçtik. En sağdaki basamağımızın adı milyarlar basamağı olacak. Çünkü en sağdakiler bölük ismiyle aynıdır demiştik. Milyarlar bölüğü olduğu için en sağdaki basamak da milyarlar basamağı oldu. Sıfırın olduğu kısım on milyarlar basamağı olacak. on milyarlar basamağı ve son olarak üçün olduğu basamakta yüz milyonlar basamağı, yüz milyarlar, yüz milyarlar basamağı oldu. Sayı değeri için ne demiştik? Rakamın kendisidir demiştik. O yüzden birler basamağındaki rakam üç olduğu için sayı değeri üç. Onlar basamağındaki rakam sıfır olduğu için sıfır. Yüzler basamağındaki rakam dört olduğu için sayı değeri dört. Binler basamağındaki rakam dokuz olduğu için sayı değeri dokuz. On binler basamağındaki rakam sekiz olduğu için sayı değeri sekiz. Yüz binler basamağındaki rakam altı olduğu için sayı değeri altı. Milyonlar basamağındaki rakam bir olduğu için sayı değeri bir. on milyonlar basamağındaki rakam yedi olduğu için sayı değeri yedi. yüz milyonlar basamağındaki rakam iki olduğu için sayı değeri iki. Milyarlar basamağındaki rakam dört olduğu için sayı değeri dört. on milyarlar basamağındaki rakam sıfır olduğu için sayı değeri sıfır. yüz milyarlar basamağındaki rakam üç olduğu için sayı değeri üç. Basamak değerini nasıl buluyorduk? Basamağa ismini veren sayı ile basamaktaki rakamın çarpımı. Mesela üç çarpı bir. üç kere bir, üç. üçün basamak değeri üç. sıfır çarpı on. sıfır kere on, sıfır. dört çarpı yüz. Yüzler basamağında olduğu için dört yüz. Binler basamağında dokuz var. dokuz çarpı binden dokuz bin. On binler basamağında sekiz var. sekiz çarpı on binden seksen bin oluyor. Yüz binler basamağında da altı var. altı ile yüz binin çarpımı da altı yüz bin olacak. Milyonlar basamağında bir rakamını görüyoruz. bir ile milyonun çarpımı bir milyon olur. on milyonlar basamağında yedi rakamı var. yedi ile on milyonun çarpımı da yetmiş milyon olur. iki rakamı yüz milyonlar basamağında bulunuyor. O yüzden iki ile yüz milyonun çarpımı iki yüz milyon olacak.
Milyarlar basamağında dört rakamı olduğu için dört ile bir milyarın çarpımı dört milyar olacak. dört milyar için dokuz tane sıfır eklememiz gerekiyor dördün yanına. dört milyar. sıfır rakamı var on milyarlar basamağında. sıfır rakamı nerede olursa olsun basamak değeri sıfırdır demiştik. Çünkü sıfır yutan eleman. sıfır ile on milyarı çarptığımızda sıfır oldu. üç ile yüz milyarı çarpacağız. Burası da üç yüz milyar olacak. üç yüzü yazdık. üç sıfır ekleyince üç yüz bin. üç sıfır daha ekleyince üç yüz milyon. üç sıfır daha ekleyince üç yüz milyar oldu. Basamak değerlerini de bu şekilde hesaplamış olduk. Geldik diğer etkinliğimize. Aşağıda verilen doğal sayılarda altı çizili olan rakamların basamak değerlerini yazınız. Burada sekiz rakamının altı çizilmiş. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler basamağında sekiz ile on binin çarpımı seksen bin eder. Burada beş rakamının altı çizilmiş. beş ile başlayacak. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar. yüz milyonlar basamağında olduğu için beş ile yüz milyonun çarpımı beş yüz milyon olacak. Bunun bir kolay yolu var. Hemen söylüyorum. beş rakamını sorduğu için beşten sonraki sayıların hepsini sıfır yapabilirsiniz. Kaç tane sıfır olur o zaman? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sıfır olur. Dikkat edin, beş yüz milyonu yazarken de sekiz tane sıfır ekledik. Bundan sonrasını bu yöntemle yapalım. iki rakamı soruluyor. ikiyi yazdık. ikiden sonra bir, iki, üç, dört, beş basamak var. beş tane sıfır ekliyoruz. O zaman cevabımız iki yüz bin oluyor. Burada dört rakamı sorulmuş. dördü yazdık. dörtten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane basamak var. altı tane sıfır ekliyoruz. dört milyon oluyor dördün basamak değeri. üç rakamının altı çizilmiş. üçü yazdık. üçten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sıfır ekleyeceğiz. Çünkü dokuz tane basamak var. Ve dokuz sıfır ekleyince üç milyar oldu basamak değeri. F şıkkına geldik. Şöyle yaklaştıralım. Sıfırın basamak değeri sorulmuş. Sıfırın basamak değeri her zaman sıfırdır demiştik. Çünkü sıfır yutan elemandır. Değeri yoktur. Burada sekiz rakamının basamak değeri sorulmuş. sekizi yazdık. sekizden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sıfır eklemem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. sekiz yüz milyar oldu sekiz rakamının basamak değeri. Burada yedi rakamının basamak değeri sorulmuş. yediyi yazdık. yediden sonra bir, iki, üç basamak var. üç tane de sıfır ekledik. yedi bin oldu yedi rakamının basamak değeri.
Yan taraftan devam edelim. dokuz rakamının basamak değeri sorulmuş. dokuzu bulduk. dokuzdan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane basamak var. O zaman altı tane sıfır ekleyeceğiz demektir. Bu şekilde altı tane sıfır eklediğimizde dokuz milyon şeklinde buluyoruz dokuz rakamının basamak değerini. Burada beş rakamının basamak değeri sorulmuş. beşi yazdık. beşten sonra sadece bir tane basamak var. O yüzden bir tane sıfır ekledik ve elli olarak bulduk basamak değerini. K şıkkında da yine beşin basamak değeri sorulmuş. beşi yazdım. beşten sonra bir, iki, üç, dört, beş tane basamak var. beş tane de sıfır ekledim. Bu durumda beş yüz bin oldu beş rakamının basamak değeri. L şıkkında üç rakamının basamak değeri soruluyor. üçten sonra da iki basamak var. O zaman üçten sonra iki sıfır ekleyeceğiz. üç yüz olarak bulacağız. M şıkkında beşin basamak değeri sorulmuş. beşten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane basamak var. dokuz tane sıfır ekleyerek beşin basamak değerini bulacağız. Bu da beş milyar edecek. N şıkkında dokuz rakamının basamak değeri soruluyor. bir, iki, üç, dört tane sıfır ekleyerek bulabilirim. doksan bin şeklinde. beş rakamı birler basamağında olduğu için kendisinden sonra basamak olmadığı için basamak değeri beştir. Ö şıkkına geldiğimizde sıfırın basamak değeri soruluyor. sıfırın basamak değeri neydi? sıfırdı. Çünkü sıfır yutan eleman, hangi basamağa koyarsanız koyun basamağın değerini sıfır yapar. Geçtik diğer sayfaya, örneklerimiz var. üç rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır diye soruluyor ilk örneğimizde. üç rakamlarının yerini tespit edelim önce. Daha sonra da basamak değerlerini alt alta yazıp toplayalım. Burada bir üç rakamı var. Bu üç rakamını yazdım. Kendisinden sonra iki basamak olduğu için iki tane sıfır ekledim. Basamak değeri üç yüz oldu. Diğerini farklı bir renkle işaretleyelim. Şurada bir üç rakamı var. Bu üçten sonra da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane basamak var. yedi tane sıfır ekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sıfır ekledik. En öne de üçü yazmamız lazım. Şimdi bunların basamak değerleri toplamı. sıfır, sıfır, üç, sıfır, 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 üç şeklinde yapılabilir. Bunun da bir kısa yolu var. İsterseniz hemen kısa yolunu da öğreteyim. Hangi rakam soruluyor bize? üç. üç rakamlarının olduğu yerlere üçü tekrar yazıyoruz. Burada bir üç var. Burada da bir üç var.
Geriye kalan basamakların yerine de sıfır yazıyoruz. En baştakinin bir önemi yok. ikinin yerine bir şey yazmama gerek yok. bir yerine sıfır yazdım. dört yerine sıfır yazdım. sekiz yerine sıfır yazdım. altı yerine sıfır yazdım. Sonra üç geliyor zaten. üç yazılı. sıfır yerine sıfır yazdım ve beş yerine sıfır yazdım. otuz milyon üç yüz beş bulduk. beş yazmadım pardon. Buraya da sıfır yazacaktık. Sadece üç rakamları kalacak. Diğerleri sıfır olacak. otuz milyon üç yüz. Burada kaç bulmuştuk? Buraya bir nokta koyayım. Buraya bir nokta koyayım. otuz milyon üç yüz bulmuştuk. Burada da otuz milyon üç yüz bulduk. Bize sorulan rakamları yazıyoruz. Geriye kalanları sıfır yazdığımız zaman basamak değerleri toplamı bulunuyor. Diğer örneğe geçelim. İki rakamlarının basamak değerleri toplamı kaçtır? Kısa yoldan yapalım. İkileri buluyorum. Burada bir iki var. Burada bir iki var. Burada bir ikimiz var. Burada da bir iki var. Ve şurada da iki var. İkileri yazdık. Geriye kalanların yerine sıfır yazacağım. Buraya sıfır yazarsam bir önemi kalmaz. O yüzden buradan başlıyorum. altının yerine sıfır yazdım. beşin yerine sıfır, birin yerine sıfır. Buralar iki, iki, dokuzun yerine sıfır, sekizin yerine sıfır, dokuzun yerine sıfır. Sayımız yirmi milyar iki milyon iki yüz iki bin yirmi şeklinde oldu. iki rakamlarının basamak değerleri toplamı. Diğer örneğe geçtik. Sayısında hangi basamaklardaki rakamların sayı değeri ile basamak değeri eşittir diye soruluyor. Öncelikle birler basamağını yazacağız. Birler basamağındaki rakamın basamak değeri de sayı değeri de her zaman eşittir. Çünkü bir ile çarpılacak. Birler basamağı haricinde her yerde basamak değeri aynı olan bir rakam vardı. O da sıfır. Yutan eleman olduğu için. Sıfırları da yazmamız gerekiyor. Burası onlar basamağı. Onlar basamağındaki rakam sayı değeri de basamak değeri de sıfırdır. Yüzler, binler, binler ve on binler basamakları geliyor. Peş peşe. Bunları da not alalım. Binler ve on binler basamakları. Buralar da sıfır sıfır. Basamak değeri de sayı değeri de. Yüz binler, milyonlar, on milyonlar. Bir de on milyonlar basamağımız var. on milyonlar basamağındaki rakam da yine sıfır olduğu için basamak değeri de sayı değeri de sıfırdır diyoruz.
Sağ taraftan devam edelim. yetmiş iki milyar beş yüz iki milyon üç yüz seksen altı bin dokuz yüz dört sayısında milyonlar bölüğündeki rakamların basamak değerleri toplamı kaçtır? Milyonlar bölüğü neresiydi? Önce ona bakalım. Burası birler bölüğü. Bölük olarak üçer üçer isimlendiriyorduk. Burası binler bölüğü. Burası milyonlar bölüğü. Şimdi bize sorduğu milyonlar bölüğündeki rakamların basamak değerleri toplamı. Milyonlar bölüğünü olduğu gibi yazıyorum. beş yüz iki. Bundan sonrakileri sıfır, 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 sıfır olarak yazıyoruz. Yani altı tane de sıfır ekliyoruz. Dolayısıyla milyonlar bölüğündeki rakamların basamak değerleri toplamı beş yüz iki milyon olmuş oluyor. Milyarlar bölüğündeki rakamların basamak değerleri toplamı kaçtır? Milyarlar bölüğü altı yüz elli üç milyar. altı yüz elli üçü yazdık çünkü basam-, sayı değerlerinin, e, burada basamak değerleri değil sayı değerleri toplamı soruluyor. O yüzden altı yüz elli üçü şu şekilde yazmam lazım. altı, beş ve üç diye. Çünkü basamak değerleri değil sayı değerleri toplamı soruluyor. Bunları da toplarsak şöyle altı, beş daha on bir, üç daha on dört. Sayı değerleri toplamı neydi? Rakamın kendisi. Rakamın kendisi sayı değeri oluyordu. Dolayısıyla altı yüz elli üç bölü altı yüz elli üç olan milyarlar bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı altı, beş ve üçün toplamıdır. Diğer sorumuza geldik. beş rakamlarının basamak değerleri toplamı ile sayı değerleri toplamı arasındaki fark kaçtır? Şimdi beş rakamları nerede var? Burada bir beş rakamımız var. Bir de şurada beş rakamımız var. Diğerlerini sıfır yazıyorum. sıfır, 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 sıfır. Sayımız beş milyon beş yüz oldu. Bu bulduğumuz basamak değerleri toplamı. Sayı değerleri toplamı ise rakamların kendisiydi. Yani bir beş buradan gelecek, bir beş de buradan gelecek. beş artı beşten on olacak sayı değerleri toplamı. onu da yazdım. Bunların nesi soruluyor bize? Bunların farkı soruluyor. O zaman çıkarma işlemi yapacağız. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan bir çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. Burası dört, burası on oldu. ondan bir çıktı dokuz. dördü aşağıya indirdik. sıfır aşağıya, sıfır aşağıya, sıfır aşağıya ve beş aşağıya şeklinde oldu. Farkımız beş milyon dört yüz doksan oluyor.
Üçüncü sayfadaki örneklerimiz de bu şekilde bitti. Geçelim dördüncü sayfaya. Bir Türkiye haritası verilmiş. Şanlıurfa'nın nüfusunu belirten doğal sayı ile ilgili aşağıdaki bilgiler var. Milyonlar bölüğü, demek ki milyonlu bir nüfusu var Şanlıurfa ilinin. Şöyle bölükleri oluşturalım o zaman. Birler bölüğü, burası binler olsun hatta. Şöyle birler bölüğü ve milyonlar bölüğü. Buralara nokta koyalım. Birler, binler, milyonlar. Milyonlar bölüğü yani en soldaki Antalya ilinin nüfusunun milyonlar bölüğüyle aynıdır. Antalya ilinin milyonlar bölüğüne bakacağız şimdi. Buraya bir nokta koydum. Buraya da bir nokta koydum. Dolayısıyla Antalya ilinin milyonlar bölüğü iki. Demek ki Şanlıurfa ilinin de milyonlar bölüğü sadece iki olacak. Şu basamaklar yok demektir. İkinci cümleyi okuyalım. Binler bölüğü, yani ortadaki bölük, Tokat ilinin birler bölüğündeki rakamların toplamıdır. Birler bölüğüne odaklanıyoruz. Birler bölüğü nerede? Burada. Rakamların toplamı. dokuz, üç ve dört. dokuz, üç daha on iki, dört daha on altı. Bu binler bölüğüydü. O zaman binler bölüğüne on altı yazabilmem için üç basamaklı olması gerekiyor dedik. Önüne sıfır ekliyorum ve sıfır on altı oldu. iki milyon on altı bin diye başlıyor demek ki Şanlıurfa ilinin nüfusu. Son olarak nereye bakacağız? Birler bölüğünü oluşturacağım. İstanbul ilinin milyonlar bölüğündeki rakamların toplamı. İstanbul ilinin milyonlar bölüğündeki rakamların toplamı. Bakalım. Birler, binler, milyonlar. bir ve beş var. bir, beş daha altı yapıyor. Milyonlar bölüğündeki rakamların toplamını bulduk. Ankara ilinin binler bölüğündeki rakamların toplamının Ankara birler bölüğü. Bakalım Ankara'nın birler bölüğüne. Birler, binler, milyonlar. dört, sekiz, iki. dört, sekiz ve iki. Bunların da toplamı on dört etti. Bu ikisinin çarpımı kadardır. O zaman on dört ile altıyı çarpmam gerekiyor. on dört ile altıyı çarpalım. altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altı kere bir altı. iki de elde sekiz. seksen dört bulduk. Demek ki birler bölüğü de Şanlıurfa ilinin birler bölüğü de seksen dört olacak. sıfır, seksen dört şeklinde yazdık. O zaman Şanlıurfa ilinin nüfusu iki milyon on altı bin seksen dört. Şanlıurfa ilinin nüfusunu belirten sayıyı rakamları kullanarak yazınız. Hemen yazalım. iki milyon on altı bin seksen dört şeklinde yazdık. B şıkkı, Şanlıurfa ilinin nüfusunu belirten doğal sayının hangi basamaklarındaki rakamların sayı değerleri eşittir? Bakıyorum burada değerleri eşit olan iki tane sayımız var. Onlar da sıfırlar. Bir tanesi birler, onlar, yüzler basamağında. Yüzler basamağı. Diğeri ise binler, on binler, yüz binler. Yüz binler basamağı diyoruz. Bu iki basamaktaki rakamlar birbirine eşit olduğu için sayı değerleri birbirine eşittir. Şanlıurfa ilinin nüfusunu belirten doğal sayının okunuşunu yazınız. iki milyon on altı bin demiştik. iki milyon on altı bin seksen dört. seksen dört şeklinde okunuşu da yazdık. Şanlıurfa ilinin nüfusunu belirten doğal sayının binler bölüğündeki rakamların binler bölüğündeki rakamların basamak değerleri toplamı kaçtır? iki milyon on altı bin seksen dört demiştik. Burada binler bölüğü dediği yer burası. Bunların basamak değeri isteniyor. Basamak değerini şu şekilde buluyorduk. Sıfırın basamak değeri zaten sıfır, yazmaya gerek yok. bir ve altıyı yazdım. Diğerlerinin yerine de sıfır yazdık. Dolayısıyla binler bölüğündeki rakamların basamak değerleri toplamı on altı bin şeklinde oldu. Bu çalışma kağıdının da çözümleri bu şekilde bitmiş oldu.
Diye çok soru geliyor. Şimdi dokümanları nereden indirebileceğinize ve videolara daha hızlı nasıl ulaşabileceğinizi gösteriyorum. Arama motoruna giriyorsunuz. Ragıp Şahin yazıyorsunuz. En başta çıkan siteye tıklıyorsunuz. Sitenin görünümü bu şekilde. Burada üst menüdeki beşinci sınıf kısmına tıklayabilirsiniz. Burada yeni sekme açılacaktır. Açılan yeni sekmede yeni müfredat P D F hali var. Ders kitapları var. Kazanımlarımız var. Benim hazırladığım P D F dosyası içerikleri ve video çözümleriyle alakalı kısım ise burası. İkinci temaya girdiğimizde şu anda üç tane görünüyor. iki tanesi P D F, biri video şeklinde. Bunlara tıkladığınızda ücretsiz indirip çıktısını alabilirsiniz veya tabletten çözümler yapabilirsiniz. Daha sonra da videosuyla karşılaştırabilirsiniz yaptığınız çözümleri.